Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. dördüncü sınıf uzunlukları ölçme birimleri ile ilgili problemler yapalım. Birkaç tane problemle işi bitirelim ve böylece uzunluk ölçme konusu bitmiş olsun. Belediye işçileri yirmi kilometrelik bir yolu asfaltlayacaklardır. İşçiler her gün dört yüz metrelik yolu asfaltlarsa on gün sonra işçilerin asfaltlaması gereken kaç kilometre yol kaldığını bulalım. Bir günde dört yüz metre ise on günde dört yüz metre çarpı on gün, o da eşittir dört bin metre eder. dört bin metre de dört kilometre şeklinde söylenebilir. O zaman toplam yol neydi? yirmi kilometre olduğu için yirmi kilometre eksi dört kilometre eşittir on altı kilometre yolları kalmıştır şeklinde söyleyebiliriz. Kaan evlerinin bahçesine bir metre yedi santimetre uzunluğunda bir fidan dikti. Fidan üç yıl boyunca her yıl yirmi sekiz santimetre uzadı. üç yılın sonunda Kaan'ın bahçeye diktiği fidanın uzunluğu kaç santimetre olur? Problemde Kaan'ın evlerinin bahçesine diktiği fidanın uzunluğu ve fidanın yıllık uzama miktarı verilmiştir. Bizden fidanın üç yılın sonundaki uzunluğunu bulmamız isteniyor. Fidanın üç yıl boyunca toplam uzama miktarını bulalım. Bulduğumuz uzunluğu fidanın bahçeye dikildiğindeki uzunluğuna ekleyelim. Evet, yirmi sekiz yıllık uzama miktarı santimetre olarak ve üç D geçen süre. Bakalım. üç kere sekiz yirmi dört, yirmi dördün dördü elde var iki. üç kere iki altı, iki de elde var sekiz, yani seksen dört toplamı uzama miktarıdır. Şimdi bir metre yedi santimde diktiğimizde bir metre yedi santimetre bir metre yüz santimetre yaptığı için yüz artı yedi santimetre, o da yüz yedi santimetre eder. Şimdi yüz yedi ile seksen dördü toplarsam yüz doksan bir santimetre bulmuş olurum. <coughs> Evet, uzunluklarla ilgili son sorumuz. Kemal Kaan bisikletiyle önce sekiz kilometre yirmi beş metre yol gitti ve mola verdi. Moladan sonra iki kilometre iki yüz metre daha yol gitti ve tekrar mola verdi. Son olarak bir kilometre daha yol giderek okula vardı. Kemal Kaan toplam kaç metre yol giderek okula varmıştır? Bunu bulalım. Problemde Kemal Kaan'ın bisikletiyle molalardan önce ve sonra gittiği mesafeler verilmiştir. Bizden Kemal Kaan'ın toplam kaç metre yol giderek evine vardığını bulmamız istenmektedir.
Kemal Kağan'ın molalardan önce ve sonra bisikletiyle gittiği mesafeleri metre birimiyle yazalım. Mesafeleri toplayarak Kemal Kağan'ın bisikletiyle toplam kaç metre yol giderek evine vardığını bulalım. sekiz kilometre yirmi beş metre, sekiz bin artı yirmi beş metre şeklinde söyleriz. Yani sekiz kilometre sekiz bin metre olur. Topladığımızda da sekiz bin yirmi beş metreyi buluruz. iki kilometre iki yüz metre, iki bin artı iki yüz, o da iki bin iki yüz metre. Ve yine bir kilometreyi de bin metre şeklinde buluruz. Sonra bunları topladığımızda bakın iki bin iki yüz ve bin. Bunları toplayalım. beş, sıfır, sıfır daha beş, iki, sıfır, sıfır daha iki, sıfır, iki, sıfır daha iki, sekiz, iki daha on bir daha on bir. Yani on bir bin iki yüz yirmi beş metre yol gitmiştir deriz. Uzunluk ölçülerini anlattığımız videolarımız burada sona erdi. Konu anlamada sıkıntı yaşıyorsanız videoları bir tekrar izleyebilirsiniz. Bu üçüncü videomuzdu. Bundan sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.